Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Karagöz gösterisine ikinci bölümdeyiz.
İlk
Şimdi başlıyoruz. Hadi anne başla.
Bekle arkadaşlar, biz bir plan yapalım.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Oğlum geldin mi?
Ne oldu?
Parka gidelim mi?
Gidelim anne.
Hadi gidelim.
Oo, ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Eyvah, Hacivat abi geldi. Hayva yedik.
Oho.
Kavga etme oğlum, kavga etme.
Gidin.
Gel oğlum gidelim, boş ver.
Oo. Kaçalım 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 kaçalım. Aa, lan çocuklar neden kaçtı benden? Aa, Hacivat varmış. Selam Hacivat.
Karagöz'üm senden korkuyorlar ya. Sen onlara kötülük yarattığın zaman önünü kesmişsin. Bana söylediler.
Aa, bunun babası da vardı. Bu çok güçlüydü. Babası boksördü. Ben onu çağırmasınlar.
Lan onun babası boksör değil, Karagöz'üm.
Ne Hacivat'ım?
Onun babası şemsiye tutuyor her gün. Her gün yağmurlu yere gidiyormuş.
Aa, abi ama gelirse o iyi de dövüş biliyormuş he, biliyor musun?
Ben geldim. Siz niye benim oğlumu ağlattınız? Şu an benim oğlum içeride oldu. Benim bir de kocam yurt dışında çalışıyor.
Hanım ben yapmadım. Karagöz yaptı.
Hacer çık şuradan, ben onunla konuşacağım. Hacer çık.
Ne yapıyorsun lan?
Abi efendi. Bakın o çocuğunuz bana artistlik tasladı.
Ne yaptı sana? Ben her şeyi gördüm.
Bir şey yapmadı ama ben eğleniyorum. Al sana suda pişmiş bal kabağı.
Karagöz'üm ne yapıyorsun kada ya? Ne yapıyorsun ya?
Allah Allah.
Lan Karagöz! Sen benim annemi nasıl ağlatırsın lan?
Ya velet git şuradan be. Allah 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 Allah.
<laughs> Ay.
Karagöz'üm herkesi ağlatıyorsun ya. Yeter ama ya.
Vallahi şu çocuğun babası geldi mi benim akarsularım dolur. Bir daha hiçbir şeyi ağlatmaz.
Bir gelsin de gör gününü.
Allah.
Karagöz'üm sana birazcık kızgınım.
Ben zaten çok güçlüyüm. Git çağır onu, git çağır.
Çağırın lan.
Lan bu Hacivat bana çok kızdı. Bana kızmazsın bu. Lan acaba gerçekten de çağırır mı? Hani bu her şeyi yapar. Bu her şeyi yapar. Her şeyi.
O Karagöz olan birader nerede? Bilmiyorum kocacığım.
Efendim benim buyurun.
Sen niye bir çocuğumu işimi dövüyorsun ha?
Bir dakika ben evimden çıkayım da öyle hesaplaşabiliriz.
Döveyim lan şimdi seni.
Karınız gitsin isterseniz.
Ay hadi hanım, sen bana yemek hazırla. Tamam. Kocacığım.
Beyefendi bunu konuşarak halledebiliriz.
Nasıl halledeceğiz lan? Seni döverim bir dahakine ha. Tamam mı lan? Tamam.
Sen kimi döversin? Aa, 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 Allah.
Şurada iki çay içelim mi?
Aa, Allah vallahi kel kafam kaşındı. Ha, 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 Allah.
Ben kaçıyorum.
Oo, Allah ölüyorum.
Karagöz'üm ne oldu?
Aa, babası geldi çocuğun. Beni perişan etti, hala yerdeyim bak. Kalkamıyorum.
Karagöz'üm.
Allah. Yardım et. Aa, sağ ol, teşekkürler abi. Bir daha hiç kimseye vurmayacağım. Arkadaşlar siz de bir daha hiç kimseye vurmayın. Aa, merhaba.
Sen babamı gördün mü? Seni nasıl da 2 dakikada aletti.
Sizin o yanlış anlaşılma oldu abi.
Tamam hadi yürü yürü.
Senden özür dilerim. Adın neydi senin?
Bırak. Al.
Senden özür dilerim Burak.
Ben izlerim.
Bak Karagöz'üm olanları gördün işte. Hadi Karagöz'üm akşam oldu.
Gördüm. Eve gidelim.
Ramazan'da görüş. Ramazan.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Karagöz Hacivat nerede?
Aa, buyurun beni mi çağırmıştınız?
Akşamı çaya bekliyorum. Özür partisi.
Tamam.
Ben de geliyorum değil mi?
Kocanız da olacak mı?
He? Olur. Çay içersiniz.
Sizi dövmez değil mi?
Yok be, dövmez. Ben onunla anlaştım.
Tamam tamam hanım tamam hadi. Uzatma.
Hadi güle güle.
Tamam hanım uzatma. Hadi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Allah.
Ben de siz ben bir ben siz ben bir abone olmayı unutmayın.
Hadi güle güle.
Bay bay.